Evet sevgili arkadaşım, bu dersimizde ise sizlerle birlikte üçüncü oyunumuzu kodlamaya başlayacağız. Dilerseniz vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi gelelim ve ilk olarak oyun geliştirebilmemiz için Pygame modülümüzü dahil edelim. Daha sonra ise gelelim ve random modülümüzü sizlerle birlikte dahil edelim. Ben burada geliyorum ve diyorum ki import pygame. Daha sonra geleceğim ve random modülümü de ben burada dahil edeceğim. Bildiğiniz gibi eğer Pygame içerisindeki tüm paketleri kullanmak istiyorsak bizim ne yapmamız gerekir? Tabii ki Pygame modülünü hazırlamamız gerekir, değil mi? Bu sebeple Pygame hazırlık dedim. Yeni bir tane satırıma geçtim ve Pygame'in içerisinde bulunan init fonksiyonumu çağırıyorum. Daha sonra gelelim ve genişlik, yükseklik değişkenlerimizi oluşturalım. Örneğin bunun değerleri de bin iki yüze yedi yüz elli olsun ve yeni bir tane satırıma geçip şimdi ise geleceğim ve penceremi oluşturacağım. Pencere isminde bir değişken oluşturuyorum ve Pygame'in içerisinde bulunan display'e gidip display'in içerisinde bulunan setMode fonksiyonumu çağırıyorum. Ve tabii ki yeni bir tane de met oluşturup sırasıyla da geleceğim. Genişliğimi ve yüksekliğimi dahil edeceğim. Buraya kadar olan işlemlerimizde penceremizde ayarlamış olduk. Şimdi ise gelelim ve bir de oyunumuzun F P S değerini belirleyelim. Ben burada şimdi geliyorum. F P S isminde bir değişken oluşturacağım ve F P S değerimiz de örneğin otuz olsun. Daha sonra ise bu F P S'i oyunumuzda kullanabilmemiz için bizim ne yapmamız gerekiyor? Time'ın içerisinde bulunan clock sınıfından yararlanmamız gerekiyor, değil mi? Bu sebeple saat isminde bir nesne oluşturuyorum ve geleceğim burada Pygame'in içerisinde bulunan time'a gidip time'ın içerisinde bulunan clock sınıfımı çağırıyorum. Ve daha sonra ise yeni bir tane satırımıza geçelim. Burada gelelim şimdi sizlerle birlikte durum değişkenimizi oluşturalım. Ben buna geldim, true değerimi atadım ve diyeceğim ki while durum, yani benim durum değişkenim sağlanıyorken gel ve etkinliklerime ulaş. Zaten bu bizim yapmış olduğumuz temel işlemler şu an için. For etkinlik in, neyin içerisindeki etkinliklere ulaşmamız gerekiyor? Tabii ki event'in içerisindeki, değil mi? Pygame nokta event dedim ve event'in içerisinde bulunan get fonksiyonumu da çağıracağım. Geleceğim ve for döngümün içerisine gireceğim. Daha sonra ise benim bir de ne yapmam gerekiyor? Etkinliğimin tipini sorgulamam gerekiyor. If etkinlik nokta tipi eğer eşit eşitse benim pencere kapatma değişkenime, yani pygame nokta quit'e gel ve benim durum değişkenimi artık false olarak ayarla. Tabii ki bununla da sınırlı kalma. Ana kod bloğuma gel ve quit fonksiyonumu çalıştır ki artık Pygame ile alakalı ne varsa hepsini tamamen kapatalım. Tabii ki bu noktada bizim şu an için işlemimiz bitmiyor. Şimdi tekrardan döngümüze gelelim ve penceremizi güncelleyelim sizlerle birlikte. Pygame'in içerisinde bulunan display'e gidip display'in içerisinde bulunan update fonksiyonumu çağırıyorum ve gelelim şimdi saatin içerisinde bulunan tick metodumuzu da çağıralım ki ve F P S değerimizi atayalım ki başarılı bir şekilde oyunumuz otuz F P S olsun. Şimdi gelelim bir de bunların yorumlarını oluşturalım. Ben burada diyorum ki Pencere ayarları. Daha sonra aşağıya geleceğim. F P S işlemleri dedim mesela. Daha sonra aşağıya geliyorum ve diyeceğim ki oyun döngüsü. Pekala, buraya kadar olan işlemlerimiz bizler için temel işlemler değil mi? Şimdi gelelim ve sizlerle birlikte oyunumuzda kullanacağımız sınıflardan yararlanalım. Öncelikle biz oyun içi kontrolü sağlayabilmemiz için ne yapmamız gerekiyor? Elbette bir oyun sınıfı oluşturmamız gerekiyor değil mi? Burada gelelim bir yorum oluşturalım ve diyelim ki sınıflar. Geleceğim burada bir class oluşturacağım ve ismini de oyun olarak belirleyeceğim. Parantezlerimi açıyorum ve geliyorum burada iki nokta üst üstemi koyup oyun sınıfımın içerisine giriyorum. Daha sonra ise benim ne yapmam gerekiyor? Her zamanki gibi öncelikle init fonksiyonumu çağırmam gerekiyor. Şimdilik bunu pas geçelim. Daha sonra ise bir de oyunda yapmış olduğumuz güncellemelerin kontrolünü sağlayabilmemiz için gelelim ve update fonksiyonumuzu oluşturalım sizlerle birlikte. Bunu da geleceğim şimdi pas geçeceğim. Örneğin update fonksiyonu içerisinde bildiğiniz gibi biz bu yapacağımız oyunda geriye sayan bir sayaç yapacağız. Yani benim tenis oyunum otuz saniye içerisinde oynanacak. otuz saniye içerisinde kim daha fazla puan aldıysa da gelecek ve bana onu kazanan olarak gösterecek. Bu sebepten dolayı da update fonksiyonundan yararlanacağız. Daha sonra ise bir de arayüz tasarlamalarımızı gerçekleştirebilmemiz için çizdir isminde bir fonksiyon oluşturalım ve bunu da gelip şimdilik pas geçelim. Ve tabii ki çizdir fonksiyonumuzdan sonra benim raketlerimle topum temas ediyor mu etmiyor mu bunun kontrolünü sağlamam gerekiyor. Bu sebeple gelelim ve temas isminde bir fonksiyon oluşturalım. Bunu da geleceğim şimdi pas geçeceğim. Daha sonra ise benim ne yapmam gerekiyor? Oyun durumumu kontrol etmem gerekiyor. Yani ne demek istiyorum? Bakın burada benim oyun pencerem olsun. Burada da benim topum olsun. Topum geldi. Buraya çarptı diyelim. Yani benim herhangi bir şekilde raketlerimle temas etmedi. Şunu da raket olarak düşünelim. Buraya çarptığında ne olacak? Benim sağdaki oyuncum bir puan kazanmış olacak değil mi? Neden? Çünkü geldi ve benim topum raket yerine kenara değdi. Kenara değdiği için de puan kazanmış olacak. Tabii ki bu işlemi gerçekleştirirken oyun içerisindeki durumlara göre bir işlem gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bu sebepten dolayı da bizim oyun durum fonksiyonumuzu çağırmamız gerekli. Şimdi gelelim. Burada diyelim ki def oyun alt tire durum dedim. Parantezlerimi açtım. Bunu da geleceğim şimdilik pas olarak geçeceğim. Daha sonra ise benim bir de ne yapmam gerekiyor? Bitir fonksiyonumu oluşturmam gerekiyor. Peki bitir fonksiyonu ile biz birlikte ne yapacağız? Aslında çok basit. Kazananı ya da beraberlik durumunda beraberlik ekranını sizlerle birlikte oluşturacağız. Bu sebeple gelelim şimdi def bitir diyelim. Parantezlerimizi açalım ve bunu da gelip şimdilik pas geçelim sizlerle birlikte. Ve her zamanki gibi benim oyunumun tekrardan oynanabilmesi için ne yapmam gerekiyor? Resetlemem gerekiyor değil mi? Bu sebeple gelelim ve şimdi Def dedim, oyun alt tire reset fonksiyonumu oluşturuyorum. Parantezlerimi açıp kapadım ve geleceğim, şimdilik bunu da pas olarak geçeceğim. Evet, genel olarak oyun sınıfımız içerisindeki fonksiyonlarımız bu şekilde. Peki şimdi gelelim ve sizlerle birlikte iki farklı oyuncu oluşturalım. Yani ne demek istiyorum? Örneğin ben birinci oyuncumu yön tuşlarımla kontrol edecekken diğer oyuncumu ise W ve S harfleriyle kontrol edeceğim. Bu sebepten dolayı gelelim ve burada diyelim ki class oyuncu bir. Parantezimi açtım ve tabii ki burada gruplama işlemleri ve çizdirme işlemlerini başarılı bir şekilde gerçekleştirebilmemiz için ne yapmamız gerekiyor? Sprite'ı kalıtım olarak kullanmamız gerekiyor değil mi? Bu sebeple gelelim ve Pygame'in içerisinde bulunan sprite'a gidip sprite sınıfımızı çağıralım ve iki nokta üst üstemize koyup gelelim ve oyuncu bir sınıfımızın içerisine girelim. Burada bizim oluşturmamız gereken öncelikli fonksiyonumuz bildiğiniz gibi init fonksiyonu. Şimdilik bunu gelelim ve pas geçelim. Bir de sınıf içerisindeki güncellemeleri kontrol edebilmem için kalıtımımdan gelen bana update fonksiyonumu tanımlamam gerekiyor değil mi? Bu sebeple gelelim ve def update fonksiyonumuzu da sizlerle birlikte oluşturalım. Update fonksiyonu içerisine geleceğiz ve genel olarak karakter kontrolünü sağlayacağız. Daha sonra ise gelelim şimdi sizlerle birlikte aşağıya iniyorum ve oyuncu iki sınıfımı oluşturacağım. Bu ise benim diğer raketimi temsil edecek. Parantezlerimi açtım. Pygame'in içerisine bulunan sprite'a gidip tekrardan sprite'ı kalıtım olarak kullanacağım ve tabii ki iki nokta üst üstemi koyup artık benim ne yapmam gerekiyor? Her zaman gibi geleceğiz ve init fonksiyonumuzu dahil edeceğiz. Bunu da gelelim şimdilik pas geçelim. Daha sonra ise gelelim ve karakter güncellemelerimizi sağlayabilmek amacıyla da update fonksiyonumuzu çağıralım. Zaten her iki raketin de görevleri birbirine benzer olacak. Buradaki update fonksiyonumuzda oyuncu ikiyi kontrol ederken buradaki update fonksiyonumuza geleceğiz ve oyuncu biri kontrol edeceğiz. Evet, oyunumuzu geliştirebilmemiz için oyun sınıfımızı oyuncu bir ve oyuncu iki sınıflarımızda sizlerle birlikte oluşturmuş olduk. Peki benim bir de hangi sınıfı oluşturmam gerekiyor? Top sınıfımı oluşturmam gerekiyor. Top sınıfıyla birlikte örneğin biz geleceğiz ve oluşturacağımız topun konumunu rastgele bir biçimde belirleyeceğiz. Bu sebepten dolayı da benim topumun X ve Y koordinatlarına ihtiyacım var değil mi? Veya onun haricinde ise biz geleceğiz ve topu sürekli bir şekilde hareket ettireceğiz. Yani bakın şu şekilde çalıştıralım ve şu an için sadece topu düşünelim. Örneğin rastgele bir şekilde şurada belirlendi. Geleceğiz ve bunun yönlerini ayarladıktan sonra mesela şu şekilde gidecek. Şöyle bir hareket izleyecek bizlere. Daha sonra ise gelecek ve bu şekilde işlemleri yerine getirecek. Yani bunu sürekli bir biçimde gerçekleştirebilmesi için de benim yine sınıfımdan yararlanmam gerekiyor. Ben şimdi geleceğim ve burada class Top isminde bir sınıf oluşturacağım ve yine bunda da gruplama işlemini gerçekleştirmem gerektiğinden Pygame'in içerisinde bulunan sprite'e gidip sprite sınıfımızı da bizim kalıtım olarak kullanmamız gerekiyor ve tabii ki gelelim şimdi sizlerle birlikte init fonksiyonumuzu çağıralım ve bunu da gelip şimdilik pas geçelim. Daha sonra ise benim topumu sürekli bir şekilde hareket ettirebilmem için de update fonksiyonumuzu gelelim ve şimdi sizlerle birlikte tanımlayalım. Geleceğim şimdi bunu da pas olarak geçeceğim. Evet sevgili arkadaşım, bu dersimizde sizlerle birlikte genel olarak oyunumuzun iskeletini oluşturmuş olduk. Haydi şimdi diğer derslerimize devam edelim ve gerekli olan kodlarımızı da hep birlikte geliştirelim.